Herkese merhabalar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan nefis kurabiye tarifim var. Tam ölçülü güvenle yapabilirsiniz. Malzemelerimiz 125 gram oda ısısında margarin, 2 su bardağı un, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, 2 yemek kaşığı kavrulmuş susam, 1 yemek kaşığı kuru çay, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, yarım çay bardağından az sıvı yağ ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bunlar. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Yoğurma kabımıza margarin, pudra şekeri, nişasta, bütün malzemelerimi sırasıyla ekliyorum arkadaşlar. Unumu ilave ettim. Susam, yumuşak kulak memesi kıvamında bir hamur olacak.
Evet sevgili arkadaşlarım, hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyorum. Tepsime yağlı kaldığımı serdim. Hamurumuz şu şekilde olacak. Yumuşak, ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında bir hamur olacak. Siz dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben oval şekli vereceğim. İnanın bu tarifi yaptıktan sonra hep yapmak isteyeceksiniz. İnanılmaz bir tadı var.
Malzemelerini isterseniz iki katını çıkartabilirsiniz. 2 su bardağı un tam geldi arkadaşlar. Şekil verme işlemi bitti. Şimdi bir çatal yardımıyla üzerine çizik çekiyorum. Kurabiyelerimiz fırına girmeye hazır arkadaşlar. Üzeri pembeleşene kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Hemen size yakından göstereyim. Şu şekilde olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi çikolata sosum var.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizin son hali. Buzdolabında 15 dakika beklettim donmaları için. Görmüş olduğunuz gibi şimdi sizler için servis aşamasına geçiyorum. Kurabiyelerimiz servise hazır arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli ve görüntüsü bile lezzetli görünüyor. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye oldu. Bir videonun sonuna daha geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz kanalıma abone olmaya, videolarımı beğenmeye ve de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.